Başkente komşu olan Eskişehir'e çeviriyoruz. Şimdi de Eskişehir'e gidiyoruz. Sunucumuz Çiğdem'i burada şehrin en önemli simgelerinden biri olan lüle taşına şekil vermeye çalışırken buluyoruz. Çiğdem büyük bir çaba sarf etse de lüle taşını makinayla şekle sokmakta bir hayli zorlanıyor.
Evet sevgili izleyenler, lüle taşı işçiliği hiç de öyle göründüğü kadar kolay değilmiş. Aslında yapım aşamasını öğrenmek keyifli ama bir o kadar da zor bir sanat. Şimdi yanımızda Eskişehir'in, hatta belki de Türkiye'nin ilk ve tek lüle taşı ustası, bayan ustası var. Merhabalar.
Merhabalar.
Hacer Hanım, lüle taşının Eskişehir'de lüle taşı madeninin çıktığı köyde doğmuş, büyümüş ve sonrasında bir yurt dışı hayatı başlamış.
Evet. Aynen öyle.
Ondan sonrasında 2000 yılında lüle taşıyla tanışmış ve şimdi Türkiye'nin, hatta belki de dünyanın ilk ve tek kadın lüle taşı ustası.
<laughs>
Keyifli bir el işçiliği gibi gözükse de aslında sabır ve tecrübe gerektiren bu sanatın malzemesi olan lüle taşına halk arasında beyaz altın da deniliyor.
Şimdi sevgili izleyenler, elimde görmüş olduğunuz gibi ham halde lüle taşları var ve burada da işlenmiş halleri var. Bundan biraz bahseder misiniz? Bu zannediyorum artık biraz daha böyle ustalık döneminin eserleri.
Hatta bu biblo da gene işin ilk başlangıçlarındandır. En ileri derecede bir usta. İşte artık mesleğin doruklarında olanlar da pipolarla uğraşır. Pipoların bin bir türlü kompozisyonlarını yaparlar.
Bu sanata ilgi gün geçtikçe artıyor. Özellikle de kadınların lüle taşı ustalığına duydukları merak Hacer Yavuz'u çok memnun ediyor.
İlgi duyan çok fazla hanım var. Gerek benim köyümde, gerek çevremde, gerek üniversite gençliğinde çok çok ilgi var. Ve eğer ki belediye altyapıyı oluşturursa ben de bu konuda gençler yetiştirmek istiyorum yani. Belediyeden bu konuda destek bekliyorum. Ben gönüllü hocalık yapmaya, gönüllü eğitmenlik yapmaya razıyım. Yeter ki gerekli donanıma sahip olalım diyorum yani.
Türkiye'nin tek kadın lüle taşı ustası olan Hacer Yavuz işini her gün büyük bir heyecanla severek yapıyor. Kısacası lüle taşına hanım eli değiyor ve ortaya estetik değeri olan böyle güzel eserler çıkıyor.